Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama kendi tasarladığım haritayı. Evet. Burada <laughs> aa, çıldırdım. Bunlar da oyun oynamak istiyormuş arkadaşlar. O yüzden ben de bunları buraya soktum. <laughs> Kendi istekleriyle gidiyorlar ya. Bugün evet mutantlaşmış, yani evrim geçirmiş yaratıkları göreceğiz. İlk başta dan dan din din dan. Olamaz. Çıkmaz sokak. İmdat. Tamam. Birinci durağımız. Burada iskelet vardı. Evet, yok olmuş. Vay be. Ha, burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kodlarla yapabiliyorsunuz. Mesela zombi. Ben şu üstümü boşaltayım. Ama vagon lazım. Vagon lazım yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha I am sorry abi. Şimdi hatta ben içerisine de bir gireyim. Şöyle alalım şunu. Kanka ölme. Ne yapıyorsunuz? Duvara giriyorlar ya. Çıldırmış bunlar. Şöyle hızlıca şuraya gireyim. Ve şuradan şimdi göstereceğim kodla yapabilirsiniz. Bu kod ile arkadaşlar şuraya mesela ben ne yazayım? Burada giant kalmış. Buraya şimdi biz bir tane tekrar zombi yazalım. Zombi ve buraya da chicken. Chicken yazıyoruz ve enter'a basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oh, istesem yağmur yağmaz. Weather clear. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptık. Çok basit. Bu değil. Bu. Bunlar ile sadece kısmı ve bu kısmı değiştirdiğinizde istediğiniz yaratıkları yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Hop. Burayı şöyle bir dolduralım biz. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Enderman bilmiş. O bilmiş. Gayet zevkli de. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi zombiler bayağı kastırıyor ama olsun. Böyle güzel şeyler yapabilirsin. Mesela şöyle yapalım. Şunu bir... Hayır. Nasıl ya? Sizlerle birlikte yeni bir bug bulduk arkadaşlar. Evet. Ama kanka sizin bir gitmeniz gerekiyor. <laughs> Hadi bakalım akıl oyunları.
Ama şimdi evet, bunlar nasıl yanabiliyor? Sen bir git, sen bir git. Evet, çok şu an oyun takıldı gitti. Aa, siz nasıl etkileniyorsunuz ya buradan? Neyse. Şimdi ben buraya bir tane chicken yerine ne yazalım? Blaze olsun. <laughs> Yemin şu an içerisi kaynıyor ya. <laughs> Blaze yaptık. Mesela şimdi Blaze yerine ne yapalım sizlerle? Cat yapalım. Kedi de oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Gayet de zevkli. Abi yavaş be ya. Şimdi buraları ama biz salalım. Değil mi? Bunlar özgürlüklerine kavuşsun da şu an evet gündüz canavarlar akşam salınır. Sizleri hiç salmamam gerekiyor. Yoksa canavarlar size... İyi günler efendim, iyi günler. Hadi bakalım. Hayır, çıkmak yok. Olsun, biz tekrar yaparız arkadaşlar. <laughs> Mesela buraya ben tekrar villager yazayım. Villager. Alın size kedili villager. Mesela tekrar yapıyorum. Catme. Az önce neydi? Bee mi? Alın size arılı köylü. Burada <laughs> kurt da binmiş. <laughs> Bunu kıralım. Keçi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kedinin üstünde, arının üstünde düşünebiliyor musunuz? Uçuyor ya adam. Sen böyle bıraktığımda hadi Allah'a ısmarladık. Görüşürüz abicim. Hadi görüşürüz. <laughs> Böyle aşağı gördüğünüz gibi köylerde. Sonra öteki yere gidelim. Hoppala. Hayvanat bahçesi gibi. Oh, sanırım buralar bir bozulmuş. Hemen tekrar yapalım arkadaşlar. Şöyle. Creeper. Creeper. Tamam, bu Creeper. Ve <laughs> çok komik. Creeper. <laughs> Üst üste arkadaşlar. Hop. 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 <laughs> Hayvanat bahçemize hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi hayvanat bahçemiz böyle oldu. Bunlar aslında kediden korkuyor mu? Sen buraya bir tane aslında deneyeyim mi? Deneyeyim, hadi deneyelim. Şu an harita GG olacak ama yapacak hiçbir şeyim yok. Cat. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar ya? Nasıl da kaçışıyorlar korkaklar. <laughs> Nasıl da kaçıyorlar ya. Kıyamam ben onlara. <laughs> Daha ben de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Böyle kovalamacı gibi bir şey olsun ya. Hop hop. Büyüsünler. Burayı birazdan tanıtacağım. <laughs> Ve satıyorlar. Ve açıl susam açıl. Hadi bakalım. Kapışma başladı. <laughs> Hatta şöyle weather clear de yapalım. Hatta ben time set day çekeyim ya. Evet, time set day de çekelim arkadaşlar. Siz karanlıkta görmeyin. Oo beyler, I am sorry. Hatta ben buraya birkaç tane daha creeper döşeyeyim. Azıcık cat de döşeyelim. <laughs> Şuraya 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 hemen hemen hemen. Hadi bakalım. <laughs> Bayağı zevkli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle, hatta biraz siz bakın. Gördüğünüz gibi sadece bunları yapacaksınız. Çok basit. Ve şuradan da değiştirebiliyorsunuz. Buralardan değiştirip istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Evet böyle. Güvenemedim. <laughs> Dur dur durun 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 durun. Gel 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 gel. Hadi hadi. Hadi koç. Oo. Şimdi evet ama durun. Şu an çok pis bozuldu. Hop. Akıl oyunları yaparız. Dararam. Bir saniye. Küçük düzenlemeler yapıyorum. İçerisi zaten çok serin. Şey buralarda azıcık acele etmiş olabilir ya. I am sorry. Mis. Şöyle yapalım.
Hop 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 hop. Aman yarabbim. <laughs> İçeri serin olsun arkadaşlar. Aa, aşk olsun. Serin serin işte gezelim. Kanka senin burada ne işin var ya? Ayıp ediyorsun. Vallahi biletsiz girilmez. Girelim gördüğünüz arkadaşlar buralar böyle maden. Eskiden hatırladığımız böyle gelmiş. Ana! Hayat elmastan yaşanıyor güzelim. Dın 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 dın. <laughs> İbo tatlı ses. Ve burada evet aslında sırf bu yolu bunun için mi geldik? Vay canına aga be. Evet bunlar da böyle arkadaşlar. İstediğiniz gibi videoda pek uzun olmasın tabii ki de. Böyle abi siz VS mi atıyorsunuz oğlum? Ana. Ha buna. Abi ne var ya bunda? O çıkar. Hayır yani. Ayıp denen bir şey var kanka. Şaka diyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi bu arı yani kardan adamın üstünde arı var. Aman yarabbim ya çok zekice değil mi? <laughs> İnsan bir garip oluyor dedi yani böyle. Bunu da yapabilirsin arkadaşlar. Zaten dediğim taktik ya. Ama ve lakin şimdi buralar coşacak. Şimdi ne mi yapıyoruz? Giant Bat. Ama dur. Ben Creeper yazmıştım. Olsun. Buralar bunların koruyucuları bunlar. Koruyucularsınız siz. Transformers 5. Dan dan dino don don din dan dara din dan din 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 don din dan dara din dan. <clears throat> Evet. Burası aslında sırf bunlar içinde. Ama evet. Gördüğünüz gibi berbat. Bir saniye ya. Çok bozdum. Okey. Okey. Burası hayvanat bahçemizin asıl yeri. Burası Çimenli Kalesi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben Çanakkale'yim. Aman yarabbi. Aman yarabbi. Şöyle geliyoruz. Evet. Çimenli Kalesi. Tövbe tövbe. Bütün yükleri de eşek taşıyor be. Yazık değil mi kardeşim? Yazık değil mi? Ayıp değil mi? Merak etme dostum, ben senin yanındayım.
Ya şey yaratıklar kendi kendine ölüyor. Oh, nice. Burada pandanın üstünde tatlış bir papağan var. Burada ise oy çoban kurt. Kangal. Eğit maşallah. Şimdi buraya ne mi yapıyoruz? Evet. Ak. Aksolot. Sonra buraya da niye mi yapıyoruz? Ne olsun, ne olsun, ne olsun. Wolf olsun. Hop. Ve nasıl yani? Toprakta mı, zeminde mi çağırmak gerekiyor? Allah Allah. Oh. Hop. Abi. Senin burada ne işin var? Tamam şer. Bilim adamı artık bütün her şey yanlış sonuçlandı. Ne yazık ki dünya sonu geldi. İşte. Evet o zaman şer. Size bir sürprizim vardı. Aynen. Aynen. Bunsuz olmaz dedim. Ama şu an bunları sizlerle birlikte yapacağız. Evet. Böyle ne mi yapıyoruz? Dragon. Ve Enderman. Ay yanlış oldu ya. Artı su su. Ana. Water clear. Ah. Hayır. Teşekkür ediyorum. Bu ne ya? Hem bak bunu da öğrenmiş olduk. Bu da iyi. Bu da iyi bir şey. Evet. Evet. Dragon Fireball değil kardeşim. Biz direkt Dragon istiyorum ya ben. Bu ne ki? Bu mu? Şu an beni IQ GG. Allah'a neydi ya? Allah Allah. Ender Dragon. Ne fark veriyor? <laughs> Bir de sevmezlerdi. Ne oldu? Üstüne biniyorsun. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi kanka? <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar? Sevmiyorlar, kaçıyorlar. Ama <laughs> üstündeyken <laughs> Allah Allah çok bayılıyorlar. Evet, doğru gördünüz. Hatta ne mi yapıyorum? Ne mi yapıyorum? Wither. Come on.
Hayır. Ben bunun için planlamadım. O zaman köyü yağmala, köyü yağmala. Aa, hemen buraya Wither üstüne Wither yapıyoruz. He. Wither üstüne Wither. Dur. Zaten vardı. <laughs> Bat, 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 bat. Aa. Ve videomuzun da sonuna <laughs> geldik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur ve videoma da like atmışsınızdır. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.